Evet arkadaşlar, bugün Bergama'dan Eski Foça'ya doğru yol alacağız. Yani zaman sıkıntımız olmadığı için otobanı çok kullanmayacağım. Açık konuşayım. Yani zaten bir 10-15 dakika fark ediyor. Ufak tefek dur kalklarımız olacak ama genel anlamda geçen çektiğim videoya göre yaklaşık 200 kilometre yakın bir yol yapacağız. Burada da tüketim grafiğini hep beraber göreceğiz. Arada tabii yine Foça'dan görüntülerimiz olacak, güzel görüntülerimiz olacak. Yani hayat sadece araçtan ibaret değil sonuçta. Şurada da görebilirsiniz. Şimdi sıfırlayayım hatta şu an. Şehir içindeyiz. Şu an sıfırlanmış halde. Bergama'ya döndüğümüzde ortalama ne kadar yakıt tükettiğimize hep beraber bakacağız. Aslında biraz uzun yoldan daha çok hafif bir karma tüketim olacak. Ama çoğunluğu uzun olduğu için uzun olarak kabul edebiliriz. Gördüğünüz üzere trafiğimiz berbat. Yani yapacak bir şey yok. Şimdilik görüşmek üzere. Yolda bu arada eğer mümkün olursa şerit takip ve şerit ortalama gibi özellikleri göstereceğim. Direksiyonu da göstereceğim. Evet, Eski Foça tarafındayız. Geldik. Şöyle yavaşça Foça'yı da görmüş olalım. İnsanları rahatsız etmeden. Şöyle. Evet arkadaşlar, Bergama'ya girdik, yol ayrımına girdik. Buradan başlamıştım zaten. Tam 177 kilometre şöyle sağda gösteriyor. Eşim çekiyor şu an. %78'de çıkmıştık. Foça'ya git gel, yani yaklaşık 180 kilometre ile %33 şarjla direkt 3 ile çarpıp full menzili görebilirsiniz, anlayabilirsiniz burada diye burada bir çekim yaptım. Yani gayet hoş, rahat bir yolculuktu. Bu arada neyin nasıl gittim onu söyleyeyim. Bazı yerlerde beni kızdıranlar oldu. Yani elektrikli aracı görünce böyle bir geçmek isteyenler oluyor hemen, böyle bir basmayan adam basmaya başlıyor bir anda gaza. İçten yanmalı motorlarda. Ben de biraz bu konuda hassasım. Ben de yüklendim bazen. Biraz o yüzden şey yaptı. Şurada ortalama elektrik tüketimimiz 20 kW arkadaşlar. Yani oralarda basmasaydım, sakin gelseydim. Hani 100, 105, 110, 115 aralığı gittim. Yani %115 aralığı gittim. Onun dışında işte mesela şu an Bergama'nın girişindeyiz. Burada hız sınırı 90, 85, 90'la gidiyorum. Aynı şekilde Foça'da da tek gidiş tek geliş. Maalesef bu da bir eleştiri, kötü bir yolumuz var.
Orada da bu hızlarda gittim. Toplamda hala %45'te, %33'te şu an 178.3 kilometre hala gösteriyor. Şöyle ben kamerayı alayım hatta. Şurada göreceksiniz. %78'de başlamıştık Bergama'dan çıkışta şarja. Şurada da ortalama tüketim gözüküyor gördüğünüz üzere. Yani hoş bir yolculuk oldu. Şu an evet 179, 180 arkadaşlar. Şu an %45'ten de düştük. O yüzden o kadar bir hızlı ve öfkeli bir motorcumuz geçti yanımızdan yine. Bu şekilde arkadaşlar, bu da uzun yol. Yani ciddi anlamda uzun yol sonucunu verir. Bu arada rampalar çıktık, indik. Onu söyleyeyim. Eco modda kullandım bu arada. Bazen spor moda aldım. Yani karışık güzel bir kullanım oldu. Şehir içi şehir dışı diyemem. Çünkü %90-95 şehir dışı oldu. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalın.